Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan güzeller güzeli prensesimiz Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Arkadaşlar, bundan önceki videomda Gökberk Demirci'nin kuşu olan Daniel'den video yapmıştık. Şimdi ise Daniel Özge Yağız'da ve onun babasının da sevimli bir kuşu olmuştur. Daniel çok sevimli ve o Özge Yağız'ın ailesine bağlanmıştır ve onları çok seviyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun. Görüşürüz arkadaşlar.